Özellikle Özgür Bey'in gündeme getirdiği ve şimdi artık herkesin, e, konuşmaya başladığı bir konuyu, e, gündeme getirmek istiyorum. Şimdi ilk defa Özgür Bey, e, yayınımızda kurmuştu bu cümleyi. Zam, mam, artış falan değil, bir güncelleme yapılmalı emekli maaşlarına demiştiniz Özgür Bey. Çok da hem izleyicilerimizden ilgi gördü hem de, e, başka sosyal, e, güvenlik uzmanları ve işte medyada bunu artık konuşmaya başladı sayenizde. E, bu da güzel bir şey, konuşulmaya başlaması. Amacımız bu aslında. E, taleplerimizi konuşturmaya başlamak.
Evet.
E, şimdi güncelleme konusunu gündeme getirip bunu daha çok konuşturmaya çalışmak istiyoruz aslında. O yüzden de burada tekrar, e, hem sorular doğrultusunda, e, konuşalım hem de güncelleme derken neyi kastettiniz? Mesela güncelleme, e, yine bir kök maaşına bir, e, artış mı? Bugünkü Türk lirası değeri üzerinden bir, e, artış mı? Nasıl bir güncellemeden bahsediyoruz? Bunu da tanımlarsanız insanlar sizin, e, düşüncelerinizi konuşurken daha rahat bilgi verebilirler belki.
Şimdi Şebnem Hanım, Türkiye'de enflasyona göre altı ayda bir enflasyon farkını alarak emeklilerin, memurların kayıplarının önüne geçiliyor. Kağıt üstünde böyle gözüküyor. Ama gerçekteki enflasyonla açıklanan enflasyon aynı olmadığı için gerçekte yüksek oranlı enflasyon karşısında düşük oranlı enflasyonlar açıklandığı için her ne kadar da Çalışma Bakanı, Sayın Cumhurbaşkanı, diğer yetkililer enflasyonun üzerinde artışlar yaptık, kimseyi enflasyonu ezdirmedik de, deseler de bunlar doğru değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Bunu beş yaşındaki çocuk da biliyor.
Evet.
Ha demek ki gerçek enflasyonun açıklanmadığı sürelerdeki o kayıplar az açıklanan, düşük oranlı açıklanan enflasyon nedeniyle aylıklar çok düşük kaldı.
Evet.
Türkiye'de her şeyin fiyatı artarken, işte ekmeğin fiyatı bir liradan yedi buçuk liraya çıkmışken e, emekli aylıklarının aynı durumda kalması mümkün değil. Şimdi gramajına göre bir liradan on liraya çıkan da oldu bakın. Hep yanına sıfır eklendi. Her şeyin yanına sıfır eklendi. Her şeyin yanına sıfır eklenmişken bir sıfır Türkiye'de altı sıfır atıldı ama bir sıfır eklendi. Bazı, bazı ürünlerde de bir sıfır eklendi artı ikiye ikiye katlandı. E şimdi emekli aylığı diyelim ki üç bin beş yüz lira emekli aylığı alıyordu.
Evet.
En düşük emeklinin üç bin beş yüz liraysa. E şimdi oldu yedi bin beş yüz. E üç bin beş yüz liranın e, yanına bir sıfır ekleyip otuz beş bin lira olması gerekiyor bugün.
Tabii. Kesinlikle <chuckles> yani.
Her şeyin yanına sıfır eklenmişken her şey güncellendi. Bakın şu zımba, şu bir hesap makinesi, bir mouse. üç yıl önceki fiyatıyla şu anki fiyatı arasında baktığınızda yanına bir sıfır eklenmiş.
Evet.
iki kat, üç kat falan değil. Yanına bir sıfır eklenmiş. İşte elli liralık bir şey ya da beş liralık bir şey olmuş elli, elli liralık bir şey olmuş beş yüz lira. Yanına sıfır sıfır eklendi, bir tane sıfır eklendi. Ücretin yanına da sıfır eklemeden ücretler güncellenmez.
Hı hı.
Ücretler nasıl piyasadaki her şeyin fiyatı artmışken ücretin de piyasanın gerçek değerlerine ulaşacak bir ücrete getirilmesi gerekiyor. Bunun adı da güncellemedir.
Tamam.
Şayet bu güncelleme olmazsa her şey, her şeyin fiyatı güncellenirken, bakın ufak böyle bir evimize bir şey alacağız. Nasıl gidiyoruz diyelim ki bir mobilyacı. Ufak bir mobilya alacaksınız. Bir sehpa alacaksınız. Kaçta diyor? Şu anda fiyatı bu kadar ama diyor işte bir hafta sonra fiyat değişebilir diyor. Çünkü döviz bazlı fiyat değişebilir.
Evet.
Bugün alırsanız bu fiyat diyor. Yarın alırsanız bu değil. Ama ücret dün de öyleydi, bugün de böyle, yarın da böyle. Ama alacağınız ürün, bakın bugün alırsanız böyle diyor. Yarın böyle olmayabilir. Demek ki ücretin de o yarın öyle böyle olmayabilir. Yarın artacak, öbürsü gün artacak, sonra artacak dediği ürünlere bu ücretler nasıl yetişsin? O ürünlerin gerçek anlamda fiyatları nasıl artmışsa ücretin de aynı oranlarda güncellenmesi gerekiyor ki o fiyatları yakalayabilsin. Yani yeni bir şey alsın, çok lüks yaşasın değil.
Tabii, doğru.
Kirasını ödeyebilsin. Bir emeklinin kirasını ödeyeceği zorunlu mutfak harcamaları, temizlik harcamaları, bunları elektrik, su, telefon bunları ödeyebilsin. Emeklinin istediği bu. Bugünkü bu emekli aylıklarıyla bunlar mümkün değil.
Değil, tabii.
Ocak ayında işte Ocak ayında e, kiralar bir kere de artacak. Ocak ayına kadar et, süt, peynir, diğer ürünler de artmaya devam ediyor. Şu anda enflasyon Türkiye'de devam ediyor. Yani Sayın Mehmet Şimşek geldikten sonra enflasyonda bir düşme falan yok.
Yok.
Enflasyon aylık bazda mesela geçen ay açıklandı dört nokta yetmiş beş, yani bir ayda fiyatlar dört nokta yetmiş beş oranında arttı. E, ücret artmadı. Ücret aynı kaldı ama fiyatlar TÜİK'in açıklamasına dört, göre dört nokta yetmiş beş. Ondan önceki ay yüzde dokuz, dokuz buçuğa yakın artış oldu. dokuz nokta sıfır dokuzdu. Ondan bir önceki ay her şeyin fiyatı ortalama yüzde dokuz arttı. E, ücretler aynı kaldı.
Evet.
Ücretler aynı kalırken her şeyin fiyatı enflasyonla beraber artıyor. Ücretler aynı şekilde güncellenmedikten sonra şunu söylüyor e, Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek. Biz ücretleri güncelleştirirsek e, öyleyse insanların cebine bu para girer, alışveriş yapar. E, tekrar o fiyatın artır.
Enflasyon.
Ya siz onu yapmasanız da mesela yedi bin beş yüz liraya Temmuz'da zam yapmadınız, artış yapmadınız. Bugüne kadar e, öyleyse enflasyon düşseydi,
Enflasyon. Değil mi? Dü düşmedi yani enflasyon düşmedi, yükselmeye devam ediyor.
enflasyon, enflasyon düştüğü yok. Her şeyin fiyatı artmaya devam ediyor. Ve derinlemesine de yoksulluk hissediliyor şu anda.
Tabii.
Bu yoksullukla mücadele etmek çok kolay olmayacak. Bir de iyice derinleşiyor, iyice derinleşiyor şu anda e, kriz.
Tabii. Aynen.
Çünkü faizleri arttırsanız bir dert, arttırmazsanız bir dert. Faizleri arttırmazsanız döviz yürüyor. Faizleri arttırırsanız e, kredi muslukları kapanıyor. Ama e, öyleyse hükümet ne yapsın? Bir tanesini tercih edecek. Ha, hükümet olayı buralara kadar getirmeden faizleri baştan arttırmış olsaydı zaten döviz möviz böyle zıplamayacaktı. Buralara kadar çıkmayacaktı. O zaman o önlem alınacaktı. Küçük çaplı Sayın Cumhurbaşkanı'nın deyimiyle teğet geçecekti. Ama şu anda teğet değil, içimizden geçti. Dümdüz geçiyor şu anda.
Tabii canım, aynen öyle. Bir nas inadı yüzünden hepimiz bu sorunları yaşıyoruz burada, eee, bugün. Ama şey
Tabii bunun yanında bir faktör daha var. Esengül Kaçmaz onun da cevabını vermiş. Az yesinler demiş.
<chuckles> O da doğru.
Kimlerin ne kadar az, ne kadar çok yediğini e, her, herhalde bizleri izleyen herkes de biliyordur.
E, yani, tabii canım. Herkes biliyor. Bir de çok enteresan şimdi önümüzdeki seçimler çok enteresan, eee, olacak. Eee, hem sokaktan, vatandaştan yansıyanlar hem işte, eee, biz resmen yayınlarımızla çok ciddi bir anket, eee, oluşturuyoruz aslına bakarsanız. O kadar milyonlarca kişi izliyor ve, eee, ben hep böyle neredeyse tek tek takip etmeye çalışıyorum bütün yorumları. Hem canlı yayında hem sonrasında, eee, bakıyorum, inceliyorum. Sokak röportajları yine aynı şekilde çok ses getiren, gündem olan kanalların yüz binlerce izlenen, eee, sokak röportajlarında binlerce kişiyle röportajlar yapılıyor. Bu ara, eee, hep cevaplar aynı. Çok ilginç olacak hakikaten. Eee, AK Parti seçmeni diyor ki ben bir daha AK Parti'ye oy vermeyeceğim ya da sandığa gitmeyeceğim. Muhalefet seçmeni diyor ki ben bir daha oy vermeyeceğim ya da sandığa gitmeyeceğim. Yani çok ilginç bir, eee, noktada vatandaş da aslına bakarsanız. Eee, bazı şeyleri değiştirmek istiyorlar artık ama biraz geç kalındı tabii, eee, değiştirmek.
Şunu söylemiştim Şebnem Hanım, yaklaşık bir buçuk iki ay önceki yine programımızda. Aynı fikirdeyim hala. Türkiye'de seçimlere katılım oranı son derece yüksek deniliyordu. Bu dönemde ben Türkiye'de belki de son elli yılın seçime katılım oranı açısından en az katılımın olacağı bir seçim bekliyorum. Çünkü iktidar, iktidara oy vermiş olan kişiler muhalefete yönelme derdinde değil.
Evet.
Evet.
Sandığa gitmeyecekler. Bakın AK Parti'den bıkmış ama ben muhalefete oy vermem diyor. Muhalefetten bıkmış, ben AK Parti'ye oy vermem.
Doğru. Aynen.
Ama tabii şunu da unutmamak lazım. Bu bir yerel seçim. Yerel seçimlerde e, artık partilerden ziyade kişilere oy verilecek bir seçim olduğu için partilerine kimler iyiyse kişilere bakıp ona göre de oy verilmesi gerekiyor diye de düşünelim.
Aynen.